Son, 2, 3, kayıt.
Adaletsen Gençlik Spor ve Yurt Çalışanları Şubesi olarak gençlik, spor ve yurt çalışanlarının çalışma hayatını kökten değiştirecek yasa teklifine itirazlarımızı bildirmek üzere yurdun dört bir yanından emekçi arkadaşlarımızla Ankara'da toplanmış bulunmaktayız. Yasa teklifinin komisyona gelmesiyle birlikte söz konusu teklifte imzası bulunan vekillerle ve Meclis Plan Bütçe Komisyonu'ndaki tüm üyelerle görüşerek çekincelerimizi her birine teker teker ilettik. Bu hafta itibariyle de Ankara'daki mesaimizi iktidar ve muhalefet partileriyle görüşerek geçireceğiz. Öncelikle şunu belirtmek isteriz ki, teklif GSB personeli arasında büyük bir huzursuzluk yaratmıştır. Zaten nöbet yükü altında ezilen KYK personelinin bir de vardiyalı çalışmayı kaldıracak gücü yoktur. Bizler çalışma koşullarımızın düzeltilmesini beklerken aile ve sosyal yaşantımızı dinamitleyecek hiçbir düzenlemeyi kesinlikle kabul etmiyoruz. Bakanlık personeli bugüne kadar deprem, pandemi ve her gün 1 milyon öğrenciye verilen hizmette üzerine düşen görevi layığıyla yapmıştır. Devletimizin yükünü kara çıkarmamıştır. Bu nedenle çalışma hayatımızı kökten değiştirecek bu düzenlemeye ihtiyaç yoktur. Kaldı ki kurumumuzda barınmakta olan öğrencilerimizden de bu yönde bir talep bulunmamaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın aile yılı olarak ilan ettiği bu dönemde mevcut değişiklik ile GSB personelinin aile hayatı hiçe sayılmaktadır. Bu nedenle ne bakanlık personelinin ne de hizmetlerden yararlanan kesimin bu düzenlemeye ihtiyacı yoktur. Teklif metninde belirtilen KYK personelinin kanayan yarası olan nöbet hizmetine nöbet ücreti talebi yerine yine yeniden bir fazla çalışma ücreti düzenlemesi gerçeklikten uzak ve personelin beklentilerini karşılamamaktadır. Bu nedenle söz konusu düzenlemeyi yok hükmünde sayıyoruz.
Bu kapsamda düzenlemenin günümüz ekonomik koşullarına göre belirlenerek belirlenecek gösterge rakamının memur maaş katsayısı çarpımıyla hesaplanacak bir ücret üzerinden nöbet hizmetine nöbet ücreti ödenmesini talep ediyoruz. Ödenecek bu nöbet ücretinin hafta sonları %50, resmi ve dini bayramlarda ise %100 artırılmasını talep ediyoruz. Bu konuda diğer sendikaların atacağı tüm adımları desteklemeye hazırız. Ve fakat sessiz, kabullenmiş ve öğrenilmiş çaresizlik hallerini şiddetle kınıyoruz. Bu nedenle diğer sendikaları da bir an önce harekete geçmeye gençlik spor emekçileri olarak davet ediyoruz. Kıymetli GSB emekçileri, çalışma hayatımızı kökten değiştirecek bu düzenlemeye karşı tüm gençlik spor personelinin mücadelemize destek olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz.